Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Mesafe offset komutunu görmeye çalışacağız. Geometriden komut aktif olması için bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Şöyle ben bir dikdörtgen çizdim. <coughs> Düzenle de şurada. Mesafe ya da offset. <coughs> Açtım. İlk böyle gelecek size. Diyelim ki geometriden 20 birim mesafe offsetle geometri olarak tıkladım ve bunun iç tarafına tıklarsam bakın 20 milim içine attı. Bunu tıkladım. Tekrar iç tarafına bakın bir 20 milim daha attı. Bu bu şekilde devam edecek. Komuta geldim. Dikkat ederseniz <laughs> orijinali sil demedim. Bakın orijinali sil işaretliyorum. Yine 20 milim ve geometrideyiz. Bakın tıkladım ve içine attım. Bakın sildi. Tıkladım ve içine attım ve sildi. Tıkladım ve dışı tarafa atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi parçayı ne yapıyor? Orijinal parçayı siliyor. 20 milim ufaltıyoruz ya da küçültüyoruz. Orijinali sili işaretlersek. Tıkını kaldırdım. Şimdi çizgi ve yay. İşaretledim çizgi ve yayı. Geometri olarak kaydet dedim. 20 değil de mesela bu sefer de 40 milim işaretlesin. Bakın bu sefer çizgi ve yay. Geometri bunun tamamı. Çizgi ise her bir parçası. Çizgi ve yay olarak 40 birim. Geldim. Tıkladım ve buraya tıkladım. Bak. Bu çizgiyi tıkladım ve buraya tıkladım. Bu sefer ne yapıyor? Çizgi <laughs> ve yay olarak istediğim mesafe kadar ne yapıyor? İçeri veya dışarı atıyor. Ben nereyi işaretlediysem. Geometriye tıkladım. Hatta çizgi ve yayda kalsın. Geometri olarak offsetle vardı. Bunu bak kaldırdım. Bunu kaldırdığım zaman aynı yerdeyim 40 birim. Ne yapıyor bakın. Aldım. Gördünüz mü? Ya <laughs> yardım çizgi olarak ne yapıyor? Yardım çizgi olarak atıyor. Mesela bunu içeri doğru bakın yardım çizgi olarak atasın.
<laughs> Yardım çizgi neydi? Bizim takım yolu atayamadığımız çizgiler. Daha sonraki konularda yardım çizgiyi yeşil olan, yani makineye atama çizgisi nasıl yapacağız ona bakacağız. Şimdi şurada bakın iki taraflı offset var. Mesela bunu da ayarlayalım 15'e bu sefer. 15. Geometri olarak offset'te işaretlemezsek yardım çizgi atacak. Biz yardım çizgi atamasını istemiyoruz. Bakın iki taraflı offset'i işaretledim. Ve çizgi yaydayım şu anda. 15 birim. Bakın geldim buraya. Şuna tıkladım. Bakın 15 birim. Sağına ve soluna ne yaptı? Atadı. Bakın sağına ve soluna 15 birim. Mesela buraya geldim. Sağına ve soluna 15 birim. İki tarafa da ne yaptı? İki taraflı olarak atadı. Eğer geometriyi kaldırırsam, çizgi ve yayda devam edersem ne yapacak şu anda? 15 birim ne yapacak? Yardım çizgi olarak atayacak şu anda artık. Bakın yardım çizgi olarak atıyor. Her dokunduğumda artık sağına ve soluna 15 birim yardımcı çizgi olarak atıyor. Şurayı kesinlikle geometri olarak offsetle kalması lazım. Bunu kaldırdım. Bakın bir de şurada noktayı offsetle var. Bakın buradaki mesafe kalktı. Çünkü onu koordinat sistemiyle veya serbest elle yapıyoruz. Geometri olarak kalsın. Tamam dedim. Bakın mesela şu çizgiyi aldım. Bakın serbest olarak buraya taşıdım. Bu çizgiyi aldım. Serbest olarak buraya taşıdım. Bunları mesafe olarak da gönderebiliyoruz. Bakın tıkladım. Serbest taşıyabildim ki bakın altta koordinat sistemi var. Mesela x yönünde <laughs> artı 150 taşısın. Y yönüne dokunmuyorum. OK dedim. <coughs> Bakın çizgiyi ne yaptı? Attı. Çünkü burası sıfıra göre eksi noktadayız. Evet. Attı. Bizim en çok kullandığımız bakın nedir? Bir noktayı değil de şu şekilde geometriyi kullanırız en çok biz. Genelde yani en çok kullandığımız mesela bir dikdörtgen daha çizelim şuraya. En çok kullandığımız bizim burada mesafede şudur. Şu ayardır. Yani birçok olanak opsiyon tanıyor bize. Bakın buraya mesafemizi yazarız. Geometride olur. <coughs> Ve bu şekilde kalır. Alırız bunu.
Geliriz, tıklarız geometrimize. Bakın dışa 15 birim. İçe istersek içe atar. Mesafesini değiştirmek istersek geliriz buraya 50 deriz. En çok kullandığımız bu. Bakın buraya atadı. Tıkladım. İçine atadı 50 birim gibi. Amacımız mesafe, offset'i bilmekti. Hayırlı Ramazanlar.